Selam aleyküm gencolar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bugün Dating Simülatör'ün 3. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen bölüm biraz çalışıp para kazanmışız. Tam tamına 655 dolarımız var. Şimdi evleri manitalardan yeme zamanı bilirsiniz. Öp önce buradan Tinder'e girelim. Eşleş. Bu ne oğlum? Bakalım ne tipe. Yok bu olmaz. Bu yok, aman aman. Bu da olmaz. Eşleştiğinizde bildirim alacaksınız. Şimdi biz ne yapalım bilirsiniz gençler? Nerede? Nasıl çalıştırıyor oğlum arabayı? Ha gel. O kadar oynam. Ya bu oyunun sesi var ya, beni bile çıldırtıyor arkadaş ya. Vallahi bu oyunun sesi beni çıldırtıyor ya. Şimdi bak. Gidelim onlar onaylanana kadar biraz şey yapak da bir dakika bir dakika. Önce bir duş almamız lazım ya. Karılar bize yoksa pinti değil. Pinti sizsiniz oğlum. En büyük pinti sizsiniz oğlum. Libidomuz da yüksek. Duş al duş al duş al. Hoppa tertemiz. Manita diyeceğim bize bu seni kutsasın. Şimdi buraya girsek aslında. Eşleş yapsam olmuyor. Bu nedir? Boost. Günlük limitinizi artırır. Bir sonraki gün aktif olur. Eşleşen kişinin kimliğini yok. Eşleşen kişinin mali durumunu görün. O bile eşleşen koy. Boş koy, küfür edecektim onları. Ya oğlum bizde para mı yani? Olmaz. Yapıştır böyle. Bence gencolar ne yapalım biliyor musunuz mu? Buradan yapıştıralım gidelim, bu paramızı 1000-1500 yapalım, tamam mı? Hatta ne yapalım ya, bu parayı nasıl kasayım ya? Şimdi bana sorarsanız gidip o iş başı 10 dolar alıyor ya. Bence onu yapmamız daha mantıklıdır. Onu yaptıktan sonra gelsin manita alacaklar. Bak burası ya. Ayıktın. Manita alacağım, Zeus seni kutsasın. Zeus da onu kutsayacak. Aa oyun öldü la. Oha oha. Neyse gencolar. Ben biraz parayı biriktireyim biriktireyim. Sana manita gelir ayıktın. Manita geldikten sonra görüşürüz.
A few minutes later.
Oh be, bitmiyor oğlum ya. Vallahi billahi ya. 1 milyar 720 milyonumuz var. Dur. Ne? Buna konuş bir oğlum. İhtiyacım kalmadı lan sana. Kaybol. Bırak. Şimdi en kralını giyerek en kralını yiyerek ayıktınız mı? Önce bir araba mı alsam kendime bilemedim de. Böyle gel buraya. Manitalar yok işte ha. Manitası ben ne yapayım oğlum ya? Eşleşe gel. Oğlum. Ya. Arkadan araba mı verdi? He. Abi gidelim. Neredeyim şu an? Araba alalım bir tane he. Araba bizi perişan etti ya. Manita görsün nesene of, bu zengindir ha. Abi 1 milyar 720 milyonum var. Benden de aşağılısı yok kanka. Bu konuda kendime güveniyorum. Şimdi ne alabiliriz? İnşallah ucuz bir araba var ya.
Abi baksana ya. Aa, 350 dolardır, bir şey değil. 1750 ulan be, bunu alamıyorum. 3500, oha oha. 2650. 1000 dolar. Aslında bunu alabilirim ha. He? Ya bunu mu alayım yoksa bunu mu alayım? Bence genç olan ne yapayım bilirsiniz? Buna kadar 1750. Şimdi Audi'nin görüntüsü var kanka, ayıktınız mı? Buna kadar değil. 2650. Bence gidip biraz daha çalışayım, geleyim Audi alayım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir tane araba alacağım, anasını satayım. Car for Sale'ye geri başlayacağım. Vallahi ne kadar güzel bir oyundu ya. Şahinleri, mayinleri aldık. Bu arada yeni güncelleme gelmiş. Oyuna mutlaka başlayacağım ha. Bana oyna değiller de oyunun sesi sanki bir tık çoktur ya. Oğlum SD yap. Abi çok kıstım bu sefer ayarlar. Ses. Tamam böyle. Devam yap. E yap. Oha oğlum çok kıstık ya. Heh, böyle iyidir. Yapıştır böyle. Dur senden de biraz iş yapak diyeceğim de. He, senden de biraz iş yapak. Senden de bile bir. Biz bunu 2000'e tamamlasak güzel iş yapabiliriz senden keka. Boş koydur. Konuş. Tamam. Ve depozito. Yes. Gencolar ben bunları bir yapayım. Hızlıca hızlıca tak. Burada görüşürüz. Oğlum çalış araba.
A few minutes later.
Kado senin neyine Kado. Ya Kado sen ne oğlum gidiyorsun iş yapıyorsun. Oyna işte oğlum. Ne bu para sevdasıdır ya. Mal gibi sabahtan bunları kırıyorum ya. Ama iyi param ya 2210. Vallahi gel buraya. Neyse o işi bırakak yeter ya. Vallahi yeter işi bırakak ya. Videonun nasıl ya. 1,5 saattir burada takılıyor. Biz de diyor bir diskler kalmıyor. Ha, dur bir dakika. Bir de araba videoya girer. Yer yap yer yap. Tam buradan geri dön. Bir dakika. Oğlum bir dakika. Eşek kafası.
2,000 years later.
Bak be gençler 2 milyar 220 milyon para topladık. Dedim gideyim o 1 milyar 700 arabayı alayım. 1 milyar 700 Audi ya. Abi çalışmak güzeldir. Bu arada benim migrenim tutmuş yine gencolar. Bu migrenin oğlum bir tedavisi de yok. Diyem hacamat yapayım. Hacamat da anasını satayım. Hayatı tehlikesi varmış. Valla benim canım da geldidir usta. Kimse kusura bakmaz. Oğlum yol ver lan bana. Şimdi yeni arabamız bir de giyme kuşağıma da biraz önem verek. Geçen gittik manita ile beraber bulaşık yıkadık arkadaş ya. Buraya gireyim oyun donuyor. Satın al. Kanka. Ala araba bak keka. Oo. 470 milyonumuz kaldı. Oo. Gideyim yatayım oyunu kaydedeyim. Hatta yatmadan önce gideyim biraz daha para kazanayım inşaatta. İnşaat bana daha basit geldi. Gencolar gideyim. Bir milyara yakın daha kazanayım. Oo. Allah bir milyara yakın kazanayım bilirsiniz. Dur bir dakika. Gel buraya evet. Hatta kaydı burada kapatacağım gencolar. Kazanabileceğim kadar para kazanmaya çalışacağım. Hatta Sedo bir dakika. Sedo'ya yaptıracağım Sedo'ya. Sedo! Sedo! Sedo yok. Neyse ben işe başlayayım. Sedo'yu çağırayım geleyim ya.
Ha, gel gel şimdi bak. Ben kalkıyorum tamam mı? Sen ben gideyim içeri bir uzanayım başım ağrıyor. İşe başlaya bas tamam mı? Kaydı kapatak hatta. Ya da dur kayıt kalsın. İşe başlaya bassan. Bak işe başladık ya mesela. Tak abile gelirse mesela buraya basılı tuttuysan. Tamam mı?
E'ye basayım.
E'ye basılı tutsan bak 10 dolar kazandık tamam mı?
Tamam.
Abi de bize para kazan tamam. Neyse.
E'ye basıyorum.
Hepsine bir ışık yananlarda E'ye bas. Gencolar parayı biraz sada toparlasın görüşürüz.
Şimdi gidiyor bunlar.
A few minutes later.
Ulan be vay pezevenk yoruldu. He. Abi seni öpsene, gel seni öpsene.
O kadar ki.
Ayık.
Abi.
Ay. Hep tuz olmuş sen oğlum terlemişsen ya. Ne açsan kes kes. Neyse gencolar yer yap yer yap. Şimdi bırak oğlum artık ihtiyacımız kalmadı sana. Ha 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 ha. Bırak. Bak sana asalete. Şimdi gidelim kendimize üst baş alak bilirsiniz. Oğlum bu Audi'de de sıkıntı var ha. Gidelim önce bir üst baş alak kendimize bilirsiniz gençler. Üst baştan sonra gerek yatak. Sonra gelak. Tak manitalarla mı düşme adam hani. Arabamız iyidir ha. Hatta burada bile bir resimle çekelim Samo'ya atmamız için. Kap edit. Aa, arabayı koyduk ya. Her neyse. Ne he gencolar Samo'ya editöre şey editör diyeyim editörüm yok yok editörüm benim. Bizim tasarımcı var kapak fotoğraflarını yapan Samet. O pezevenge attım şeyleri bu arabanın resimlerini kapakta kullansın diye de. Ay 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 ay. Güzelim Audi yine ala soktuk ya. Çaft mafti hep oldu şimdi. Benim oltam da yoktu değil. Balık tutarak da para kazanırdık. Oğlum bu ne pis bir yollardır ya. Var mı bile bir şey ya? Nasıl gidiyorduk oğlum? Aynı bile gidiyorduk. Aa buraya gelmiş zaten. Bir üst baş alırız kendimize. Bilirsen manitalar artık bize demesin fakir. Oğlum en büyük fakir sesi. Fakir ama gururluyuz. Parasız erkeği sadece anası sever.
Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum. Azrail sen canını alaydı kurtulaydı.
Başıma ağrı girmiş ya. Sado arabam bir ağrı kesici geldi Sado. Burası nedir? 60 metre bir yer görünüyor. Bakalım hele burası nedir? 2000 dolar. Oo, burası evin mi oluyor? He? Ya da bunu öbür bölüm yaparız. Yer yap yer yap. Bundan sonra Sado'yu getireyim oyna. Sado oyna. Abi gel kendine şey al. Ananın şeyini al. Ben sinir oldum yine. Manita abi koyacağız nefesi kesilecek. İnşallah yoldaki manitalara yapacak. Teyze teyze. Tamam bir dakika. En kralından giyeceğiz. Yo 150 dolar çoktur la. Siyah mont. Tamam bak bu mantıklı. Allah'ın. Şimdi buraya geldik sırayı. Oğlum bu siyah tişört. Yo oğlum bu nedir ha? Kim siyah tişört de aldık. Tamam mı? Bu tamam. Bu nedir? Yok bunu hiç almıyor. Aldık geçelim. Oğlum. Ha, pantor abele ha. Abele siyah. Bu da. Oo abele. Abele 3 tane euro ha tamamdır. Şimdi manitalar bizi reddetsin. Oğlum nasıl manita? Ya oğlum bu ne sahne diyeceği? Bir dakika da bir dakika.
Gidelim böyle de. Şimdi kendimize bence o ofisi alsak mı ya? He? En azından manita bizden etkilenir, ayıktınız mı? He. Bence bu ofisi alak. Hem şehir merkezinin içidir bilir, her yere de yakındır. He. Bence alınır. Siz ne düşünüyorsunuz bilemem de ama bence burası alınır. Oo. Evdeki eşyaları ne yapma? Oo, burası nedir? Bir dakika bir dakika. Oğlum bu nedir anasını satayım? Hele dur bir duş alak hele. Tamam bu full'dur. Bizim yemek de yememiz lazım. Oğlum bu nedir ya? Oğlum bir dakika bize bir şeyler alak ya. Vallahi billahi. Oğlum manitalar niye yazmıyor bana ya? Bir dakika bize üst baş alak diyeceğim de. Üst baş nereden çıktı? İşe alacağız eve işte bir şeyler alacağız. Oğlum manitalar niye yazmıyor bana? Oo. Aha yatsam kalksam düzelmez mi? Bir dakika oyunu kaydedeyim. Ananın uyu. Tamam tamam uyuduk. Tindir. Balıkçılık yaparak biraz daha para kazan. Paramız yeterince var, balıkçılık da yaparız. Oo, olgun milfiya. Buna da evet, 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 buna da evet. Oğlum hepsini evet yaptım. Şimdi gelsinler ha. Şimdi gelsinler ha. Yer yap, yer yap. He he dur hele neyse bir dakika. Kaza yaptım ya. Abi millete Nuri gidiyor bize huriler geliyor. Bu ne sahnedir işte arkadaş ya. Hele önce bir karnımızı doyurak. Ye bunu. Granola var. Bu nedir? Al abi. 3 tane al sonra manitalar diyor. Olmayana, olmayana. Olmayana, olmayana. Abi ben balıkçılık yapmak istemiyorum. Eğer ben seni götürmedim oğlum ben bir şey bilmiyorum. Biraz daha parayı bulayım hele. Bakayım karşımda konuşabileceksen. Önce bak bunu al tamam mı? Hı. Oğlum aa bu ne manita için alırsan kanka. Para bitti. Tabloları da al. Kaçtır bu 120 milyon. Yok yok. Aha. Bu alınır. Tamam bunu da aldım. Şimdi ben bir evime gideyim hele. Bir dakika. Çok yukarı bir evimize bakalım hele. 3 tane konumum var. Prezervatif. Oo, bu ne oğlum? Tamam bir dakika. Oğlum ben yatağı nereye koyacağım şimdi? Yatak bu odaya girer mi? Vallahi bu odaya sokabilsem numara olur. He. Aa giriyormuş. Tamam bir dakika. Bunu böyle yapsam az bir şey. Ya da bunu belemesine yapsam. Aha. Yok belemesine olmaz. Olur mu ya da? Bunu belemesine yapsam. Oğlum hep egri oldu. Abi hep egri oldu. Al bunu hele. Yerleştir. Allah Allah. Allah Allah. Bak egri oldu. Ya neyse bu böyle kalsın. Ama itayı buraya attık mı hava biter. Boş koy. Kanepe. Kanepeyi de buraya koy. Oğlum bu saçma oldu la burada ama burada le takmıyor ha. Bir dakika. Al bunu. At bunu buraya. Aldık bunu buraya. Söyle. Manitalar cazibelerimize dayanamayacak. Dayanamayacak. Diyeceğim oğlum en büyük fakir sizsiniz. Bunu da böyle yap. Bunu da böylemesine çaprazlama mı katsak? Heh. Bunu da böylemesine kat. Bu ne oğlum ya? Bunu atamıyorum ya. Abi at bunu gitsin ya. Belki bir karı buluruz bunun üstüne atırız. Her neyse. Ben biraz daha Sedo'yu çağırayım da Sedo para kalsın. Sedo! Sedo! Gel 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 para kas gel. Bir poka yaramıyorsan zaten. Şimdi bak ben oraya gideyim. Oo! Ananın u'u. Sedo sen ne kadar para kasabilirsin?
Bini 2000'e yakın kasarım.
2000 kasarsın. Tamam. Ya bu
2500 kasarım.
cacık iyiydi. Sarımsak kokusu geliyor. Dur ben hemen gideyim abi şimdi oraya. Tamam vereyim. Bana ne oğlum ben ne balıkçılık yapacağım. Balıkçılıkta az para var bence. Hiçbir yapmadım ama abi. Sence balıkçılıkta para var mı Sedo? Sedo bu senin için daha rahat olduğu için bunu yap diyeyim abi. Öbürleri zordur ha. Sen beni de veremidersen kendini de veremidersin. Gel. İşe başla. Geç.
Ya.
Ya ama bu abim nedir ya? Beni sıktı ha. Ya abi ya yap işte, beni niye çağırıyorsun?
A few minutes later.
Abi abi gel, 1208 yaptım. Oh be, kurtuldum. Abi abi gel.
Ha?
Yaptım, kurtuldum mu? Beni bir daha yaptırtma abi.
Otur oğlum, otur otur ne? Bir dakika oturamazsan.
Yok yapmayayım yapmayayım.
Sen onu bir de bir ne kadar yapabilirsin? Bezdevenk.
Yok daha pes ettim. Tamam.
Bir sana şifresini değiştir ya.
Yok.
Hadi yapma.
Yok.
Sana şifresini değiştir ya.
Tamam 1600 yaparım.
Sen 1600 değil oraya mesela 1500, 2000, 2000, 2000 yap, 2000 yap.
Tam 2000'de bırakıyorum.
Tamam sen oraya 2, yok 2000 derken 3100, 3218 olsun orası. Tamam 2000 daha, 2000 milyar, 2 milyar daha kal. Hadi hadi başla hadi.
Aho. Tamam. Sıkıldım ha. Hep aynı yeri yapıyor. 1258. Nereye yapıyor ha? Ya lanet gelsin ya. 1278.
2,000 years later.
Aha. Abi. Abi. Oh be, kurtuldum. Gel 3,5 milyar yaptım. Tamam. Oh be, bitmedi, kurtulduk. Bari burayı da şu an yapak. Gel kurtulduk abi.
Kalk.
Bakayım.
Bir tane şifresini değiştireceğim. <laughs> Kes kes. Oh. Vallahi yapmış. 3528 yapmış ha. Şimdi ne yapalım? İşi bırak oğlum sana. Aa ananı avradını çıkamıyorum ha, çıktım. Gel buraya işi bırak git kendi evinde ya. Oğlum bir manita çıkmadı mı manitanın nefesini kes abi ya. Bir böyle yap. Oo bir eşleşemiyoruz kanka ya. Manita yok ya. Ay kaza yaptım. Gel buraya. Bir daha önce bir düşmüş alak. Bir yemek yiyak. Videoyu nasıl yükselteceğiz onu düşünüyorum şu an. Burası ne yeridir? Ama oyunu kaydet. Dur oyunu kaydetmese paramız gidiyor. Sedo ardımıza verir. Gel böyle. Ama nasıl araba kullanıyorum? Kayış gibidir araba. Biz gerçekte de böyle araba kullanırız usta. Oğlum Memo İzmir dönüşü beni Tonga'ya düşürmüşler. Bana dediler gel 100 kilometre sen 100 kilometre ben sürüyor ana satayım. Bana 1000 kilometre yol yaptırmışlar. Allah belasını vermesin onu var ya beni perişan etti ya. Tamam gel buraya. Çorba. Başka. Çikolata. Şey yapmayın. Oğlum ben bir şey almam lazım. Oo ajda gelem. Tamam da ajda gelem ne yapmam lazım? Tamam üstümüz başımız var zaten. Burada başka ne var? Yemek yeri, üst baş yeri, bakkal, şey koltuk yeri. Ya ben ne pok yeri seçti ha. Gel böyle abi. Gel böyle abi. Ya zıbar abi. Evimin kapısını açtım. Oh. Uyu. Ama uyu da biz buradan geçemiyoruz. Ben bunu bir dakika. Bunu al buradan. Şimdi. Abicim eşleş. Abi bundan da eşleş. Tam bundan da eşleş. Bundan da eşleş. Eşleşirsen. Aa, bu eşleşme değilmiş la. Ay ananı avradını ya. Oo, ben sabahtan çarpıya basmışım oğlum. Vallahi billahi ya. Ne alakasın ya? Artı eşleştiriyormuş ha. Ben diye manitalar niye bize bakmıyor? 3,5 milyarımız var. Manita gelsin. Manita gelsin. Oo, Ya ananı avradını ya. Ben şu an çarpıya basmışım hep ya. Beyin yok ki sende Kado. O ne sahnedir rica başarısın ne oğlum? Aa, oğlum araba dönmüyor. Burası nedir? Bir dakika. O araba yapabiliyor burada. Ben arabayı biraz soktum, bir şey yapamıyorum ki. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bizi. Arabanın şimdi rengi niye böyle oldu? Eşleştirseniz ya. Manita yemeği yedir ha. Manita öyle yapma, manita şöyle yapma. Tamam. Biz böyle ne tarafa gidiyoruz? Yok aslında ben diskoya gitmem lazım. Aa, şehir merkezine bir ev alabilir miyim acaba? Abi fotoğraf bunu sil. Şakir'i daha seksi yapıyor. Hop bunu böyle yap. Çektin. Sele. Bir tane daha fotoğraf. Oğlum ileri geri mu? Bir tane daha böyle çek. Manitalar etkilensin. Bir tane de ortadan çek. Abi çektim. Tamam oldu. Gel böyle. Gel böyle. Eşeş yapıyorsan da anasını satayım ya. Hadi eşeş abi ya. Eşeşmiş namusuma. Yap yap. Hop kabul. Nerede? Burada. Bir dakika. Hey. Hey sana bir sorum var. Tabii para olduğu için aşağılıyor diye. Bunu böyle yaptın Seleyi. Tamam. Hey sana bir sorum var. He bunu biz göndereceğiz. 2 çarpı 2 2 çarpı 2 2 4, 4 eder oğlum. 4 aferin. Tebrik ederim. Dalga geçiyor. Bak izle. Bu kadar zeki olduğun için evimde bir gece tatil kazandın. Bu kadar zeki olduğu için evimde bir gece tatil kazandın. Yer yap yer yap. Annen de öyle. Vay bir çocuğu. Aa, Ali Şakir, Ali Şakir. Bak hele ya. Senin anan da öyle dedi. Baban küfür eden. Sen neredesin? Bu nerede? Bunun yerini nasıl biliyor? Bunu nasıl biliyor? Gel buraya oğlum gel. Oğlum seni didik didik arayacağım oğlum. O buraya takın mı? Kumarhana. Aa burası kumarhanadır. Bir dakika. Ben kumar oynamayı bilmiyorum normalde. Bahis kaç? Hey. 50 dolar. Tamam oyna. Tamam bir dakika. 10 10 8. Hit stand. Hit nerede? Yok hit. Oo, ay kaybettim. Çık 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 oğlum, yok kumar bize göre değil, ben kumar umardan anlamıyorum. Oo, bir tane daha eşleştim, dur. Bunu etkilemem lazım. Hey sana bir sorum var. 2 çarpı 2. Oğlum bu da herkese aynı soruyu soruyor. 4. Tebrik ederim. Bugün bir planın var mı? Oo hemen. Eşleştiğim kişinin yanına git. Eşleştiğim kişi nerede? Görünürde yok. Oğlum benim eşleştiğim kişi nerede la? Eşleştiğim kişiyi bulmam lazım. Aha 667 metre. Nerede? Aa, buradan böyle gitmem lazım. Geliyorum hayatım, bekle beni. Hem de Audi ile geliyorum, Audi ile. Geliyorum bekle. Yeter ki sen bekle. Uçuyorum bak uçuyorum. Seni lüks evimde başka şeylere bekliyorum. Hop senin duruşun benim duruşum yeter. Yer yap yer yap. Neyse genç Manita yanına görüşürüz derken zaten Manita yanına gelmiş. Yer yap çaktırma boş koy usta. Şimdi bu bizi uğraştıracak. Tabi tarzık elimiz keyfimiz yerinde bilirsiniz. Biraz da para var. Ya abi paranı açamayacağım. Ulan para. Bu nerede ki? Buradan gidemiyor ki. Ay ananı avradını ya. Yanlış gittik ya. Buradan gidiş yok mu ya? Acaba kestirmeden gidiş yok mu? Ay ananı avradını ya. Ananı avradını ya. Çık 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 çık. İşin içine karı oldu mu tamamdır. Aa takıldı kaldı. Ya bak acele işe şeytan karışır. Zaten oğlum şeytana uyuyor. Dur bak dur. Oğlum kadoda çare tükenmez. Hop bunu böyle yaptık seleyi. Bunu böyle yaptık. Peyi kırdım.
Git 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 git. En tepeye çıkaracağım bunu bile. <laughs> Gel bile gel bile gel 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 gel. Çık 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 çık. Kızın yanında arabayı kaldırayım ki kız benden etkilensin. Nasılım ama? Gel bile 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 bile. Oğlum yanlış yere gittiysen. Tamam. Böyle geri geri gidebilir miyiz? Valla gidebiliyoruz. Ulan oğlum Kado sen var ya. Çıkar bunu böyle. İtele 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 itele. Tamam. Oo. Ya hadi ya. Manitayı kaçıracağız ya. Hadi da bir manita bulmuşuz. Oo. Dişisini etkilemeye çalışan Kürdiş erkek. Oo. Konuş. Üf. Kur'an ot gibi selam. Tam zamanında geldin. Tabii oğlum senin için dağları deldim. Seni çok beklettim mi? Nereye gitmek istersin? Nereye gitmek istersin diyelim. Manitayı götür gezdir biraz yedire içire. Tamam gidelim ya yeter ki sen iste. Güzel düşünce. Gidelim o halde. Gel. Manita kralı seni ve arabaya bindirmez ha. Oğlum bu da ta Allah'ın çölündeymiş. Tam ileriden sol yapacağız. Aynen sol oluyor oğlum. Arabanın balatalarında sıkıntı var. Git abi bile. Tamam. Yakındır yakın. Restoranda görüşürüz gençler. Manitayı götüreceğiz diye manitanın içini dışına getirdik. Gel. Kuzuk gel kuzuk. Otur. Konuş. Garsonu çağır. Siparişi diğer kişi versin. Hadi. Oğlum bu ne siparişi verdi ki? Helal olsun. Tamam. Sağ ol sen de sağ ol canım. Nokta nokta nokta. Bu yemek konuları haklı. En sevdiğin hayvan ne? Hayvanlara ilgi duymuyorum. Hepsi kirli ve can sıkıcı mı? Ne olur özel bir ilgim yok. Bunu anlıyor. Herkesin aynı şeyler tutku. Bunu anlayabiliyorum. Hop koyuna suyuna gider hoppa. Ne yapmak istersin? Dur bakalım ne diyecek. Yani bilmiyorum ki. Ver kararını diye. Önce eve gitse diyecek bu bize yapıştırmanın peşinde. Biz yapıştırmıyor değil mi? Hoppa. Hıy. Oğlum veririz. Öde. Tamam Luna Park'a git gel. Ya Manita senin istediğin Luna Park olsun. Gel buraya, Luna Park neredeydi? Hop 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 hop. Buradan çık. Yo, düz git sağ. İleriden sağ yapabiliriz. Tamam. Tamam buradan sağ. Bak Manita burası benim malikane ha Manita. Birinci kat. Ay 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 ay. Manita'nın içine getirdik ya. Aa salak çarptı. Vey haritaya bakayım diye. Bak hele bak bak hele bak bak hele bak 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 bak. Bak bak. Bekle oğlum yol ver. Benim arabam seninkinden iyidir. Manita'mı Luna Park'a götürmem lazım. Hi! Eşek oğlu beş kulak ya. Yavaş git yavaş git yavaş. Öküz öküz. Manita geldik. Luna Park'a geldik. Oğlum kaç tane? 4 tane bilet aldım. Oha. Manita seni neye bindireyim? Heh. Neye binmek istersin? Sen karar ver. Seni her şeye bindireceğim. Hadi gidelim. Oğlum biletleri almışım. Özür dilerim. Senin dönme dolaba bindireyim mi? Hani bu adam orada. Gel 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 Manita gel koş. Gel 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 gel. Daha da bin. Oğlum öbür Manita nerede? Manita nerede lan? Bara gidip işler içsem mi? Bilet kalsın bir şey olmaz. Ha bara gidiyor değil. Tamam bak sana arabamız 10 kilometre öteden belli ediyor ha. Ne kadar güzel ne kadar güzel. Oğlum kızı gelsene, enerjim kalmamış, libidom kalmamış, anasını satayım. Eve gidip bir duş alsam aslında.
Manitayı aslında götürsem manitayla bir duş alsak iyidir ha. Ya. Ya abi ben senden bir şeye binmek istemiyorum ya. Yok abi ya. Manita. Ay senin ananın o. Sen yeter ki bir şeylere binmek iste. Ben senden dağları delirem. Biletimiz var zaten ama ona gerek yok. İn gel. Hemen gel, hemen gel, hemen gel, hemen gel. Amaç sana vur vur yapmak ha. Vuruş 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 vuruş. Bin. Heh. Tamam. Aa! Manitayı bindirdik bir şeylere. Oğlum karı güzel la. At gibi çık her neyse. Hı. Konuş. Ne yapmak istersin? Yani bilmiyorum ki. Artık eve mi gitsek acaba? İnşallah eder. Oo, oo! Şart mı bu alışveriş diyak? Bu istek değil ihtiyaç biliyor. Hadi gidelim. Ya Allah senin belanı vermesin ya. Oo, oo, oo. Gel hadi gel. Kardeşim benim amacım sana yapıştırmak, sen bizi alışveriş alışveriş diye tutturuyorsan ya. Hep burada belli oluyor. Niye? Yollar çok dengesiz. Oğlum 2,5 saate kayıttayım ya. Var mı bir de bir şey ya? Gel böyle gel böyle gel böyle. Evim de artık orada görünüyor, iyidir. Geldik geldik giyim mağazası. Ev zaten yakındır giyim mağazasına, değil mi? Eve gitsek dese, eve gidelim dese ona orada onu direkt eve atıyor. Hoppa tamamdır. Ne git konuşuyor oğlum. Her neyse bak evin önü burası, tamam mı, dur. Git konuş dedi. İn oğlum in in. Konuş. Ya ne bilmek istersin ya? Oo, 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 oo. Başıma ağrı girdi. Araba bine kadar önce. İn. Ya Allah senin o belanı versin ya. En son giyim mağazası diyor oğlum senin derdin. Ya senin giyim mağazasına götür ya. Abi gel giyim mağazasına gir ya. Gel kendine üst baş al. Gel. Konuş benimle ya. Heh tamam. Al üstünü başını al. Oğlum bu delidir. Nereye gitti? Neyse biz alışveriş yapak. Tamam satın alalım. Git konuş. Nereye gitti bu çırtık? Çırtık nerede? Oğlum manitam kayboldu. Kaybolmadı. Güzel bir alışveriş oldu evet. Hadi ödemeyi yap da gidelim, yapalım öde. Ne yapsak acaba? Ne yapmak istersin? Oo, oo, oo. Ver kararını. Hadi de eve gidelim. Gözümü kapattım. Hoppa. Ne yazdı görmedim ki. Anasını satayım ya. Oo, valla eve gitmiş. Ananı avradını. Yer yap yer yap. Sen yeter ki iste canımın içi. Sen yeter ki iste. Sana biri var ya, bekle şimdi seni ala sokacağım. Evimi görüp de düşmeyen de ne bileyim yani ya usta. Ev burada gel. Gel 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 güzelim gel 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 sarışınım gel. Bir de tek kere var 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 var. Hı hı. Kapıyı ört. Önce bir duş alayım. Önce bir duş alak. Tamam. Her neyse dur. Hadi böyle evleri seviyorum. Tabii oğlum devam edelim. Evim güzel la. Sıradan bir yatağım varmış. Orası tobe tobe yatağımı görmedin oğlum. En kral yatağı gelmişim. Şey bilirsin. Var var oğlum var var. Var var. Oo! Bak. D D V D V T A W W D A D D T A T T. Sen nerede oğlum? Başarısız oldun. Ha. Gir yap gir yap.
Ya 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 Tek kilo. Giri alıyoruz Kadri. Giri yap, giri yap. Koydum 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 koydum. Oha. Yes. Bir duş alak abi, bir gusül alak abi, haram gezmiyor. Hoppa. İşimizi de aldık. Gencolar geldik Dating Simülatör'ün 3. bölümü yanlış olmazsam. Ha, 3. bölümünün sonuna bu serinin devamı için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla görüşürüz.